F-16 talebiyle ilgili belirsizlik Türkiye'yi başka seçeneklere geçti ancak Almanya sıkıntı çıkarıyor. İşte Almanya'nın satışa taş koymasının perde arkasında Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye yönelik aldığı yaptırım kararları olduğu öğrenildi. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki arama çalışmaları sebebiyle yaptırım uygulanması kararı 17-18 Ekim 2019'daki Avrupa Birliği Konseyi zirvesinde birliğin Rum kesimine tam destek verdiğini göstermek için alınmıştı. Edinilen bilgiye göre görüşmelerde Almanya, Avrupa Birliği'nin yaptırım kararlarını masaya koyup tedarikte yan çiziyor. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in 23 Kasım'da İngiliz mevkidaşı Grant Shapps'la Ankara'da yaptığı görüşmede bu konu gündeme gelmişti. Shapps, İngiltere'nin Almanya'yı ikna edeceğine dair sözlerini tekrarladı. Türkiye 20'si ilk etapta olmak üzere 40 adet son versiyon Eurofighter uçak temin etmek istiyor. Almanya ile kriz aşılırsa ilk parti uçaklar kısa sürede gelecek ve pilotların eğitimleri hızla tamamlanacak. Türkiye'nin hava savunmasındaki boşluğu da F-16 yerine Eurofighter Typhoon Kaan'dan önce doldurmuş olacak. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.